Ha, ben teknik bir oyunculuktan bahsetmiyorum şu anda.
Tamamen duygusal yaşamıyor musun şu an?
Aa, yok.
Ne yaşıyorsun Ezgi? Geliyor. Ezgi geliyor. İnşallah bu yaz dizilerinde yer alırız. Ezgi'm geliyor.
Ben yaz istemiyorum.
Ezgi, Ezgi, Ezgi.
Bravo, çok iyisin.
Ezgi hem de iki damla. Allah bir değil iki verdi Ezgi.
Bu şekilde akıtamazsın.
Arkadaşlar yani iyi oyuncu olunca böyle oluyor. Ha?
Gerçekten de Türkiye'nin en güvenilir insanı.
Asla bir şey yapamıyorum. <laughs> Ne?
Canlı yayında telefonum çaldı, özür dilerim.
Ha, telefonum mu çaldı?
Aa, arayanım var benim de be.
Kim o?
Bir iki arayanım var.
Ay, kim o? Yani canlı yayında olduğunu bilmiyor mu?
Evde köpeğime bakıyordu herhalde, aklı karıştı.
Ha, tamam, yazık, kapattın sandı herhalde.
Öf, bir daha ağlayalım mı? Sen ağlayamadın çünkü reyting düşmeden ağla istiyorsan da. Yaz dizileri geliyor.
Hiç sorun değil. Ben beklenmedik bir anda ağlayacağım.
Ha, okey. Yaz dizileri geliyor.
Ben yaz dizisi istemiyorum çünkü bu gözyaşları yaz dizilerinde çok olmuyor.
Ağlayamazsın.
Sezona devam ediyorsa eğer 13 bölüm sonra kışa dönüyorsa ağlama başlıyor.
Ha, doğru diyorsun. Aslında ama fark etmez. Ağlamadan da sadece vücudumuzla da yaz işlerinde yer alabiliriz.
Aynen, biz ya devinimle de biz bir takım performansları ve duyguyu, acıyı, üzüntüyü gösterebiliyoruz diye düşünüyorum.
Ha. Ben daha hayatımda hiçbir dizide sade bir tişörtle oynayamadım biliyor musun? İlk defa itiraf ediyorum. Ya üzerine ceket giydim ya da gömlek giydim.
Gömlek.
Yan balkonlarım görünür diye hep korktum. Yan balkonlar. Ezgi ağlamaya çalışıyordur. Beni hırslandırma Ezgi.
Yok. Yan balkon dedin ama senin ön balkonların da fena değil. <laughs>
Ezgi ağlayacağını biliyorum. Geliyor.
Sen mi ağlayacaksın?
Ha?
Ben arkada Melikşah'a gülüyorum sürekli. Ağlayamıyorum şu an.
Bana her ağlama duyduğumda ekrana bakmama mı gülüyorsun?
Bak Melikşah sürekli böyle dümdüz ekrana bakıyor ve ben asla ağlayamam bir şey.
Gerçekten mi?
Ama
Bak Ezgi, ben duygumu şu anda asla tutamıyorum.
Senin adına çok üzüldüm ama bir taraftan gördüm.
Ezgi.
Yaklaşmana gerek yok. Ring light'ın o kadar iyi ki benden sonra kaydırmalı yaparsın.
Ezgi ekrandan çıkar mısın? Ring light'ı nereden aldığımı söyleyeceğim. Ezgi.
ben de çıkıyorum abi.
Yok be, ring light'ı parayla aldım.
Senin boğazın kurumuştur. İçecek bir şey ister misin?
Ay boğazım çok kurudu, evde bir şey yok mu? Su mu?
İçecek ne istersin?
Bunlar nasıl insanlar?
Sürekli evimi kötüledin ya.
Aman ne kötü. Ev mi var ortada kötülenecek?
Bizim son zamanlarda sadece içecek reklamı yaptığı için evi içecek dolu şu an. Ben geçen gün gördüm kasa kasa.
Ay şurada kasa kasa kolonya var. İnanamıyorum. Herhalde yarın öbür gün yapacaklar reklamını. Hırsımdan geberdim. Evin her yerinde ürün var.
Biz de öyle birbirimize bakıyoruz. Bak gecenin bu vakti 62 bin. Aklını kullanırsan çok değişik şeyler yaşayabiliriz Ezgi. Hoş geldin Melikşah.
Ne kadar iyi oynadın.
Farkı gördün mü?
Oha.
Tüyler diken mi?
Bir şey söyleyeceğim. Ben bayağı çok fena olmaya başladım.
Canım. Ağlıyor muyuz?
Hayır. <laughs> Aşağıda herkes diyor ki Ezgi ne olur ağla.
Ne olur ağla ama gerçekten yakışmıyor sana. Hani kötü oyuncu sanarlar. Ağla da kurtul. Ağlayınca hemen niye oyuncu oluyorsun?
Okey. Sahneye giriyorum. Yapacağını yap.
İnşallah gözüne tırmık atmıyordur. Nasılsın, iyi misin?
Çık elimden korkunç leke. Çık diyorum sana.
Güldürme. Shakespeare oynarken gülünmez. Vallahi Allah günah yazar. Evet. Gir.
Ben yine aynı yapımcılara sesleneceğim. Alice oyunumuz için Zorlu'daydık. Kendisi acaba izliyor mudur şu anda? Bana dönüp böyle yaptı. Ezgi'cim ya çok iyi bir dram var ama sen de komedi oyuncususun. Sen kimsin be? Sen kimsin? Sen kimsin? İnşallah Allah seni filminle terbiye etmesin.
İyi seni o geride bıraktı.
İnşallah Allah seni o geride bıraktığın DVD'lerinde terbiye etmesin. Çok ayıp.
Sen çok alçak bir adamsın.
Onu demek istemedim. Çok ayıp.
Ben dedim.
Çok ayıp.
Yapımcı bana gelsin gerekirse.
Çok ayıp.
Adliyeler açıldı mı? Ona göre konuşalım. Ha? Açıldı.
Neyler?
Adliyeler.
Açılmış. Maskeyle girildiği müddetçe adliyeler açık.
Çok iyiydi. Sen gerçek bir oyuncusun.
Teşekkür ederim.
Bunu unutma.
Sağ ol aşkım. Çok sağ ol.
Anladın mı? Biz
Hiç kimsenin başına gelmesin bu yaşadığım olay. Çünkü arkadaşlar bazı insanlar yılan olurlar ve onlarla konuşmamanız gerekirler. Ve şunu sakın unutmayın. Sizi sadece Allah affetmeli. Sizin bir başkasını affetmek gibi bir lüksünüz olmak zorunda değil.
Çünkü biz Allah'ın bir kuluyuz.
Aynen öyle.
Ezgi, tek eksiğimiz baklavalarımız, biliyor musun?
Teşekkürler.
Yoksa yüzümüzün güzelliği, boyumuz, posumuz çok iyi.
Her akşam yiyorsun aşkım. Sen de öyle düşün.
Ne yiyorum Ezgi? Benim kuş kadar bak. Aa böyle atıyorum fındığı doymuşum.
Aşkım dün yine bir pasta koymuştum. Gecenin bu saati diye.
Ezgi, o pastacıya sen beni alıştırdın.
Ben alıştırdım tabii ki.
Sus.
Ama çok iyi.
Hiçbir şey diyemem.
Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Oha, Bircan Bali'yi ağlatmışsın Ezgi. Hamile kadını.
Aa sakın.
Bircan, Ceyda Düvenci yazıyor.
İki canlısın sen.
Bak ünlüleri es geçme.
Ceyda ben de seni seviyorum.
Arkadaşlar Edis'le yayını açtım. Oraya gelin istiyorsanız.
Sakın giderseniz ölümü görün.
Yayın içinde
Ben
Ölümü görün giderseniz.
yayın içinde yayın.
<laughs> arkadaşlar ant verdik.
Hakkımı helal etmiyorum. Ant ver Ezgi.
Ben şimdi burada bir tatlı tarifi yapacağım.
Arkadaşlar Enis Arıkan ve Ezgi Mola'nın yayınından bildiriyorum.
Onu paylaşacağım. Hep birlikte.
Burada ilginç bir şey kalmadı. Hadi yürüyün.
Kaç kişi izliyor? Ben diğer telefondan açayım mı bir?
Ay sakın inşallah düşerler. Bak bizden gidiyor. Hiç yokmuş gibi yap. Bizim takipçimiz bizi bırakmaz.
Arkadaşlar birazcık birazcık gündem konuşalım biz.
Tabii. Doğru. Format çalınıyor şu an.
Gündemde ne oluyor? Haberimiz mi var? Ne oldu Ezgi?
Sen takip ediyorsundur, yok mu bir şeyler?
Yani okuyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Bircan Bali'yi okuyorum.
Bircan'ın çocuğu kız mı erkek mi?
Çok doğru.
Belli mi cinsiyeti?
Aa, kız.
Çok doğru.
Gerçekten mi?
Hakikaten ben olmasam harbiden slottan geliyor şu an.
Bircan yanlış söylemiyorum değil mi? Kız çocuğun.
Ben bilmiyorum çünkü.
Of, İnşallah yanlış bilmiyorumdur. En son bir videosunu izlediğimde kızdı.
Kız olursa Ezgi, erkek olursa Enis koyacakmış zaten.
Bir kıpırdama diyelim.
Aynen. Çok teşekkür ederiz Bircan Bali. Ay ne kadar ağladık Ezgi. Hışır oldum ya.
Yine hışır olduk, evet.
Herkes işini yapıyor Enis.
Takipçimiz düşmeye başladı. Hemen çıkalım, düşmemiş gibi de.
Bu hepimize bir şey söylüyor.
Aşkım seni seviyorum.
Hani sana şarkıcılıkla ilgili bana hani
Ben de seni çok kuzum. Yarın
Hadi
sinemaya dön.
birlikteyiz.
Bir mesaj.
herkese Allah rahatlık versin.
Amin. Bay bay. Bay bay.
Bay bay kızım.
Bir tiyatro oynuyordu. Yaşadığı bir olaydan esinlenerek.
Ezgi'ye attım ama devam etmeyeceğim demek değildir bu.
Yayınlarını bitirdi.
Ezgi madem yatmak istedi.
Bak Ezgi gitti artık. Ezgi şimdi düşer buraya.
Sakın, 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 sakın.
Hadi Ezgi. Şu an kaça düşmüş Enis, hemen bir bakayım da onun üstü açmamız gerek.
Arkadaşlar Ezgi Mola, bir tek Ezgi ile ilgili dedikodu verebilirim.
45 bine düşmüşler. Şimdi gelirler yanımıza doğru.
45 bin gecenin ikisinde daha ne olsun pardon?
Gecenin ikisi falan.
Geçen gün Kim Kardashian açmış 3 kişiymiş. Bir dostum söyledi. Enis dedikodu diyor.
Sabaha bakın. Sabah turu nedir ya?
Dedikodumuz yok ki arkadaşlar. Ezgi'den başka arkadaşım mı var dedikodum olsun?
Her canlı yayında 3 dakika duruyor.
Yok ki. Soyun diyor biri.
İnanılmaz bir şey.
Ben soyunursam yavrum. Takipçi mi kalır burada? Neyse hadi gelin Edis'lere gidelim.
Evet.
Şarkıcı olsaydım keşke.
Hayır canım, ne alaka, o sırada başka bir büyük olay oluyordu.
O kadar heves ettim ki böyle bir şeyler yapmak nasip olmadı. Öptüm çocuklar. Tabii. Finali güzel bir şarkıyla yapacağım. Kendi bestem.
Ben izliyordum.
Bundan 15-13 yıl evvel ödül aldığım bir beste. Every way that I can, I'll try to
Artık sürekli o